Ya Bahçeli'yi çok merak ettiyseniz ben size yayınlayayım. Onun da tek gündeminde arkadaşlar ne olacak bu DEM meselesi var.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun bütün izlerini silmenin, neredeyse ismini ananı kapının önüne bırakmanın neresi Türkiye İttifakı? Neresi adamlık, neresi vefakarlık? Kürsüde gaza gelip kendi kendini alkışlamayı bırak da yüreğin varsa bunları açıkla. PKK bu ittifakın neresinde? Yanında mı, yöresinde mi, yedeğinde mi? Demcilere hayranlığın, devamlı savunman, onları avlayıp pullaman, el ötep öpmen sırf ittifak için mi? Yoksa bilmediğimiz başka sakıncalı, sakat ve sancılı ilişki ve irtibatların da var mı? İhanetin ittifakı değil, ancak ve ancak imhası olur.
Ben şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Peki Bahçeli habire dem aşağı dem yukarı, şu parti yok CHP şunu yaptı, işte terörle bilmem ne yaptı. Peki Bahçeli bu konu hakkında ne düşünüyor? Mesela Hüdaparlı Serkan Ramanlı'nın Cumhuriyet için darbe açıklamasını bile hatta mecliste yaptığı, hani Cumhuriyet'in kurduğu, Atatürk'ün kurduğu, Cumhuriyet'in kuruluş yani meclis, Gazi Meclisi işte ne derseniz deyin adına, yaptığı bu açıklama için ne deniyor? Kardeşim madem darbe idi Cumhuriyet, niye vekilsin ya? Defol git bir zahmet. Yani madem darbe orası, niye Cumhuriyet'in bu Cumhuriyet'in vekilisin ki? Hakikaten bir defol git ya. Yani defol hakikaten git yani. Böyle ağız dolusu söylemek istiyorum. Başka türlü de söyleyebilirim de. Şimdi hani söyleyemiyorum bunu, söylemeyeyim yani, öyle diyeyim, terbiyemi bozmak istemiyorum. Ben mesela ittifakı olduğu, hani AK Parti'nin oylarıyla seçilmiş, aslında meclise gelmesiyle normalde hukukun işlettiği bir ülkede meclisin normalleştirmesi beklenen bu insanların böyle dik dik konuştuğu açıklamalara, böyle hoyratça yaptığı ve vekil olduğu için de asla haklarında işlem yapılmayan bu insanların açıklamaları hakkında Devlet Bahçeli ve partisi ne düşünüyor? Çok merak ediyorum. Tamam, deme laf söylüyorsunuz, HDP neyse, haklısınız haksızsınız demiyorum. Peki bu ne olacak? Yani hem de meclis çatısı altında Cumhuriyeti bir darbe olarak gören kişilerle yol arkadaşlığınız ne olacak? Bu insanların bu söylemlerine ne diyorsunuz? Mesela ben bunu çok merak ediyorum.
Daha ne kadar görmüyormuş veya MHP olarak duymuyormuş gibi yapmaya devam edeceksiniz? Hakikaten merak ediyorum. Yani size gelince böyle, bize gelince böyle mi yani olacak bu iş gibi bir şeye dönüşüyor ya bir taraftan bakınca. Sinan Oğan Hüdapar'ın olduğu bir ittifakta asla bulunmam demişti. Ülkücü abilerimiz aklımızla oynuyor ya da ben deliyim. Evet, tam da bana demişti onu biliyorsunuz. Ne Kandil Dağı ne domuz bağı demişti. Oğuzhan Uğur'un o Babala TV'sindeki şeyde mikrofonda ne mikrofonu unuttum programın adını. Ben de hatta biraz sert konuşmuyor musunuz, halkı germeyin filan falan edebiyatı yaparken kendisi ısrarla üstüne gitmişti bunun. Aha da gördük ne olduğunu, değil mi? Ne Kandil Dağı ne domuz bağı dedi. Başka şeyler devreye girdi arkadaşlar. Şöyle mi desek acaba? Money, money, money must be funny <laughs> in the rich man's world. Şarkıyı bilenleriniz vardır içinde. Ya da şöyle mi desek? Neredeydi o ya? No money, no honey diye. Böyle şeyler işte.